Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al-sat stratejisi anlatacağım. Bu stratejide iki tane farklı indikatör kullanıyoruz ve kullanmış olduğumuz indikatörlerin mevcut girdi ayarlarını değiştirmiyoruz arkadaşlar. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda anlatmış olduğum stratejide doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Öncelikle eğitim videomuza geçmeden önce bizim kendimize ait olan Hermes indikatörünü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da videonun açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek indikatörlerimizi kullanabilirler. Görmüş olduğunuz gibi Hermes indikatörümüzün içinde market kırılım bölgelerimiz, sell side bölgelerimiz ve buy side bölgelerimiz mevcuttur. Likidasyon bölgeleri deriz. Hacimli kırılım bölgelerimiz mevcuttur. Market çizgimiz, şurada görmüş olduğunuz gibi market çizgilerimiz mevcuttur. M S S ve B O S bölgelerimiz de indikatörümüzün içinde mevcuttur arkadaşlar. Miami indikatörün içinde ise fiyatların geçmişte oluşturduğu trendlerin destek ve direnç bölgelerini bizlere gösteren bir indikatördür. Yine aynı zamanda benim yaklaşık on yıldır kullanmış olduğum kendi stratejimi de YouTube kanal üyelikleri kısmından kendi stratejim Premium üzerinden sizlerle yayınladım. <clears throat> Yaklaşık yirmi yedi dakikalık bir eğitim videosu. İzlerseniz sevinirim. Onun da eğitim videosu videonun açıklamalar kısmında olacaktır. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Öncelikle anlatmış olduğum stratejiyi ben bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Öncelikle grafik periyodumuz on beş dakikalık ve bir saatlik periyot olabilir. Ben on beş dakikalık üzerinde anlatacağım. Ama anlatmış olduğumuz strateji bir hacim indikatörü, bir hacim stratejisi olduğu için bunu her periyotta rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben on beş dakikalığı kendim seçtim. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki indikatörümü görüyorsunuz. Bunlardan biri Activity Volume Order Flow indikatörü Algo Alpha'nın, diğeri de Break Retest indikatörümüz arkadaşlar. İki indikatörü de açarken lütfen yayıncılarının aynı olduğuna özen gösterelim. İndikatörlerimizi birer kere tıkladıktan sonra bizim grafik periyodumuzun üstüne gelecekler indikatörlerimiz. Öncelikle arkadaşlar Algo Alpha'nın volüm indikatörünü sizlere anlatmak istiyorum. Biraz ağır indikatör, yavaş yükleniyor görmüş olduğunuz gibi.
Hemen girdi ayarlarına geliyorum. Buradaki girdi ayarlarından şu iki tane show ve show heat map'ı kapatıyorum. Sadece show profil kısmı kalıyor arkadaşlar. Yani şu bölgemiz kalıyor. Diğer tarafı kapattım. Activity Volume indikatöründe arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim grafiğimizin sağ tarafında her mumun bir alış ve satışını gösteren bir harita diyebiliriz. Şimdi buradaki harita bize ne anlatıyor? Şu anda anlık mumun, mevcut mumun şu anda alış yönünün mü daha baskılı olduğunu yoksa satış yönünün mü daha baskılı olduğunu bizlere gösteriyor. Ve baktığımız zaman dört bin beş yüz alış, bin dokuz yüz satış olarak bizim karşımıza geliyor. Yani biz buradan aslında burada fiyatın alış yönünün daha aktif olduğunu görüyoruz. Şu bölgede ise fiyatın bir destek bölgesi olabileceğini görebiliyoruz. Çünkü bu bölgede alışların daha fazla olduğunu ve satışların daha az olduğunu görüyoruz. Yani burada alışlarımız long yönündeki işlem için daha fazla ve bu da bize ne demek istiyor? Fiyat buradan dönebilir diyor. Yani oraya herhangi bir yatay çizgi attığımız zaman arkadaşlar şu bölgemiz görmüş olduğunuz gibi bizim retest bölgemiz. Yani buradan fiyat tepki alıp tekrardan yukarıya devam edebilir diyebileceğimiz bir bölge. Yani bizim çok fazla işimize yarayacak bir indikatör aslında burada AlgoAlpha'nın indikatörü. Diğer indikatörümüz ise retest indikatörü diyebileceğimiz, yine aynı şekilde grafik üzerinde oluşan order blokları bizlere gösteriyor. Destek bölgelerini bize gösteriyor ve görmüş olduğunuz gibi kırılım bölgelerini bizlere anlatıyor. Mesela şurada bakın, şu bölgeyi retest yaptığını bizlere söylüyor. Bir kırılım bölgesi, fiyat tekrardan yukarı gitmiş. Yine aynı şekilde burası da bir kırılım bölgesi. Fiyat aşağı yönlü düşmüş. Biz burada bu iki indikatörü kullanarak çok güzel bir şekilde nasıl işlemlere girmemiz gerekiyor bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle şuradaki haritayı iyi bir şekilde anlamanızı istiyorum. Buradaki harita bize aktif olarak emir defterini gösteriyor. Yani alış ve satışları bizlere gösteriyor. Bunun bize faydası fiyatın acaba aşağı yönlü düşecek mi yoksa fiyat düzeltme yapıp yani retest yapıp oradan devam edecek mi durumunu anlamamıza fayda sağlıyor. Şimdi biraz grafiğimizi geriye doğru aldığımız zaman, çünkü size yeniden oynatma yapmak istiyorum. Yeniden oynatma yaparak ben sizlere bunu net bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Activity Volume indikatörümüze gelsin. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın retest indikatörümüz burada bir break kırılımı gelmiş. Kırılım geldikten sonra zaten burada artık fiyatın yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz break kısmında. Yine aynı şekilde aşağı yönlü bir kırılım gelseydi break'te, yani şuradaki kutucuk oluşuyor. Kutucuk aşağı yönlü kırılsaydı bir düşüş olacaktı şuradaki kırmızıya kadar. Ama yukarı yönlü kırıldığı için de yukarı yönlü bir yükseliş gelmiş oldu. Hatta biz oradan başlatalım direkt indikatörümüzü. Daha net görüntü sağlayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar indikatörümüz karşımıza geldi. Şimdi şurada bizim bir break'imiz oluşmuş, yani e, likidasyon bölgemiz. Sizler için hazırlamış olduğum kendi stratejimi sizler ile paylaştım. YouTube katıla koydum. Bu stratejiyi ben yıllardır kullanıyorum. Yaklaşık yedi sekiz yıldır kendimin kullandığı ve düzenli olarak para kazandığım bir strateji. Bu stratejinin içinde neler var arkadaşlar? Tek bir strateji ile hem scalping hem day trade hem de swing trade yapma ihtimaliniz mevcut. Yine aynı şekilde market maker'ı, yani tahtacı dediğimiz grafiği oluşturan kişiyle paralel bir şekilde ilerleyip işlemlerden nasıl karlı çıkabilirsiniz? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere anlattım. Ve bu stratejinin en güzel yanı tüm grafik periyotlarında çalışıyor olması ve yine aynı şekilde grafiği olan bütün finansal alanlarda, kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı bütün finansal alanlarda çalışıyor olması arkadaşlar en büyük avantajımız. Tek bir strateji ve bizi ileriye dönük çok fazla ileriye taşıyacak bir stratejidir. Umarım faydasını görürsünüz. YouTube üzerinden arkadaşlar katıla katılarak üyelik bölümünden Premium kendi stratejime üye olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Oluşmuş fiyat buraya geldiği zaman tepki alabilir deriz ve genelde oraya short işlem koyarız veya da fiyat burada bir kırılım yaptıktan sonra bu kutucuğun üstünde kalırsa long yönünde işlem alırız. Genelde bu şekilde bir strateji yürütürüz. Şimdi şu bölgeye baktığımız zaman aktif olarak mum satışı da alışı da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dengede aktif olarak. Ve bir miktar satış daha fazla ağır basıyor. Böyle durumlarda ve fiyat ortadayken arkadaşlar zaten işlemlerden kaçınalım. Şimdi grafiğimizi bir mum olarak ilerletelim ve grafiğimizi yorumlamaya başlayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın şu mumdan sonra fiyat yukarı yönlü bir kırılım yaptı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki likidasyonu topladı ve aşağı düştü. Tekrardan arkasından bir mum attı. Ve buradaki kutucuğun likidasyonun, yani şuradaki break dediğimiz sell side bölgemizin üzerinde bir kapanış yaptı. Arkasından da bir kırmızı mum attı. Bakıyoruz ama buradaki bölgede alışlarımız yüksek olduğunu görüyoruz. Demeye kalmadan çok hızlı bir şekilde ileriye gitti. Orayı tekrardan göstereyim. Şu bölge. Bakın şurada bir kırmızı mum yaptı. Ama o sırada algo alfa indikatörümüz, activity volume indikatöründe alışların daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani aşağı yönlü hep bir alım emri girilmiş bu taraflara doğru. Ama şu bölgelerde bir satış şeyimiz yok.
Bakın arkadaşlar, şu bölgede yedi yüz on beşe üç yüz yetmiş sekiz, yani alışımız daha kuvvetli. Ve şu bölgelerde de hep komple alış gerçekleşmiş. Hiç satışımız neredeyse gerçekleşmemiş. E şimdi şu şekilde burayı yorumladığımız zaman denge dediğimiz yer şu bölgede bir dengemiz mevcut. Bu grafik bize alışın daha ağır bastığını söylüyor. E, grafiğimizi incelediğimiz zaman ve tekrar bunun üstünde kalırsa fiyat zaten, ki kaldı, break yaptı görmüş olduğunuz gibi şu bölgede kalırsa zaten ben artık alım sinyallerini değerlendiririm. Alım sinyallerini değerlendirirken de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın buradaki emirleri hepsi alış yönünde, fazlasıyla satışı baskılıyor. E yine stop olursaydım da nerede olacaktım? Buradaki break bölümünü aşağı yönlü kırsaydı evet stop olmam gerekiyordu. Ama bunun altına sarkmadığı sürece, kırmadığı sürece de ben işlemimi devam ettiririm burada seve seve. Ve grafiğimizi in-, incelediğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi alışların daha fazla ağır basarak fiyatın yukarı yönlü kırıldığını gördük. Ve yine baktığımızda bakın satış yönlü hala bir baskının olmadığını, hala bir alış yönünde bir baskının olduğunu da bize grafiğimiz, haritamız gösteriyor Activity Volume indikatöründe. Yani aslında buradaki indikatör bize fiyatın o anki durumunu, yükselme ihtimalini veya düşme ihtimalini bizlere gözümüzün önüne seriyor. E tabi burada da fiyatın retest mi yaptığını veya break mi yaptığını, işte yukarı kırılım mı sergilediğini veya da aşağı kırılım mı sergilediğini anlamamıza fayda sağlayan break and retest indikatörümüz var. Bundan da kendimiz fayda sağlıyoruz ve olabildiği kadar da işlemlerde stop loss'umuzu kullanarak işlemlerde kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi bir retest yaptı. Potansiyel retesti, sonra fiyat dönünce reteste döndü, onayladı. Yani fiyat tekrar buraya geldi. Tekrardan yukarı devam etti. Yine aynı şekilde alış bölümümüzün daha baskın olduğunu görüyoruz. Bakın şu bölgede de görmüş olduğunuz gibi bir direnç bölgesi oluştu. Alt bölgede bir order bloğumuz oluştu. Ve şu iki bölüm arasında fiyatlarımız görmüş olduğunuz gibi baskılanıyor şu anda. Ve kırılım bekliyoruz. Orta bölgelerde zaten fiyat ortaya sıkıştığı zaman işlemlere girmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü o bölgede fiyatın yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü kırılacağını bilmiyoruz. Ama buradaki map'e baktığımız zaman şuradaki map'te alışların daha fazla ağırlıklı olduğunu yine aynı şekilde görüyoruz. Ya bu da bize de ne demek oluyor? İşte alış daha fazla, fiyat yukarı kırılabilir oluyor. Ama kendimizi garantiye almamız için buradaki breaklerin, yani oluşan breaklerin fiyat onun kırıp üstüne çıkmasını veya fiyatın onu kırıp altına düşmesini beklememiz gerekiyor. Bakın mesela şu bölgede break alt tarafı kırıldı ve artık satışlar baskılandı.
Ne oldu? Alışlar azaldı. Satışlar baskılandı. Break aşağı yönlü kırıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi kırılımdan sonra şuradaki bölgeden kırılımdan sonra fiyat aşağı yönlü düştü. Oldukça karlı bir işlem bırakabilecek seviyeye kadar ilerlediğini sizlere söyleyebilirim. Yani bu indikatörü tek bir grafikte değil, on beş dakikalık, bir saatlik, beş dakikalık, günlük, haftalık, aylık, dört saatlik tarzında periyotlarda da kullanabilirsiniz. Ben on beş dakika üzerinden sizlere anlattım. Gerçekten kullanmasını iyi bilen arkadaşlara çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yine videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi kendi kullanmış olduğum stratejimin eğitim videosunu da videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.